Ki başkan, tabii partinizin İzmir'de bir belediye başkanı var. Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran. Herhalde yeni dönemde aday gösterilir mi? Yani bu yani şey devam edecek midir?
Tabii ki, tabii ki.
Yani kesin midir bu? Yoksa orada da bir çalışma olur mu?
Belediye başkanımızdan son derece memnunuz. İzmir'deki tek belediye başkanımız, nazar boncuğumuz, göz bebeğimiz. Kendisinin çalışmalarını takdirle izliyoruz. Kendisi çok dürüst, düzgün bir insan. Bu dönemde de tekrar aday olup Tire'yi tekrar iyi belediyecilikle devam ettireceğine de inancımız tam.
Yakın zamanda bir dedikodu çıktı Sayın Duran AK Parti'den ya da başka bir partiden aday olacak diye. Yani böyle bir ihtimal var mıydı ya da siz devreye girdiniz mi? Yani bu tamamen bir spekülasyon muydu? Çokça yazıldı, çizildi bu konu.
Ya diğer partiler tabii ki başarılı belediye başkanımızı bünyelerine katmak için gönüllerinden geçirebilirler ama başkanımız gerçekten hani İYİ Parti'nin ideallerine, İYİ Parti nasıl diyeyim, İYİ Parti, İYİ Parti yapan değerlere çok önem veren ve gerçekten de bu partinin kurucusu, bu partinin emektarı, hem kurucu ilçe başkanımız hem dediğim gibi 5 yıla yakın süredir de gayet güzel bir şekilde iyi belediyeciliği sahada ortaya koyan bir başkan.
İlçe başkanları da yani.
Hani bu tip talepler olabilir. Zaman zaman kendisiyle de görüşüyoruz. Bu tip talepler, bu tip yaklaşımlar olabildiğini tabii ki.
Transfer teklifleri almış mı?
Hani yoklanıyor, sürekli bir yoklama var ama çok şükür ki çok sağlam bir başkanımız var. Bu tip transfer teklifleri ya da yoklamalara hiçbir şekilde bir prim vermiyor.
Evet. Sayın